Selamun Aleyküm. Herkese merhaba. Bugün sizlere İbadurrahman kavramının 10. ve son özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا هَبْ لَنَا مِنْ أَزْوَاجِنَا وَذُرِّيَّاتِنَا قُرَّةَ أَعْيُنٍ وَاجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ إِمَامًا. Sadakallahul azim. Onlar ey Rabbimiz derler. Bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşet. Bizi günahtan sakınanlara öncü yap. Furkan Suresi 74. ayet-i kerime. İnsanoğlu evlenince hem bedenini hem de ruhunu sağlam bir sığınağa kavuşturmuş olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iffet ve onurunu korumak için evlenenlere Allah Teala'nın mutlaka yardımcı olacağını müjdelemiştir. Aile toplumun yapı taşıdır, çekirdeğidir, özüdür. Evlilik sayesinde sadece iki beden değil, bütün toplum temiz bir nesle sahip olmuş olur. Aile olmak, Rabbimizin enfes beyanıyla birlikte birbirine elbise olabilmektir. Eşler birbiriyle iletişimlerinde gönül dilini, değer dilini, teşekkür dilini, özür dilini, dua dilini ve sükût dilini etkili bir şekilde kullanmalıdır ve benimsemelidir. Doğrusu aile kurmak kadar aile olmak da önemlidir. Aynı çatı altında geceyi geçirmek ya da aynı soy ismi taşımak aile olmak için yeterli olmaz. Aynı duygu ve düşünce dünyasında buluşmak bazen mümkün olmasa da karşılıklı birbirinin duygularını dinlemek ve paylaşmak lazımdır. Hz. Mevlana'nın dediği gibi aynı dili kullananlar ve konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşabilir. Bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşedile birlikte dinen, ahlaken, vicdanen olgun ve dünya ahiret saadetine bizi eriştirecek kişiler olduklarını söylemeliyiz. O zaman İbadurrahman kavramının 10. özelliği salih soy isteği, hayırlı aile bireyleri olabilmedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasıyla bitiriyorum. Allah'ım senden dinim, dünyam, ailem ve malım için af ve afiyet dilerim.